İtiraz etsinler. Desinler ki iftira atıyor. Zafer Partisi İzmir İl Başkanı iftira atıyor desinler. Bakın seçim öncesi terör örgütüyle, terör örgütüyle seçim konusunda yaptıkları anlaşmanın yansıması bunlar. Daha Adem Kurtar bizim ifşa ettiğimiz isimlerden ilki. Onlarcası var. Yaptıkları terör örgütüyle pazarlığın vaadi karşılığında oturtulan insanlar onlar koltuklara. Arkası gelecek. Ama iki elimiz yakalarında. Terör örgütü mensuplarını, terör örgütü mensuplarını, İzmir'in şehir suyunu yöneten bir dairenin başına, strateji dairesinin başına oturtan zihniyet, yarın terör örgütü talimat verdiğinde şehir suyunu zehirleyip de İzmir halkına zarar vermeyeceğine garanti verebilir miyiz? Bakın terör örgütü ormanlarımızı yakıyor. Yarın aynı terör örgütü talimat verse daire başkanına, dese ki şehir suyunu zehirle, zehirlenince mi anlayacağız? Onun için bu tür zehir zemberek insanlardan şehrimizin temizlenmesi lazım. Bu zihniyetin gitmesi lazım.